Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Bültenimiz yine sizler için hazırladığımız haberlerimize dop dolu ve capcanlı. Takvim yaprağımız bir gelsin, hemen başlıyoruz. Takvim yaprağımıza baktığımızda Çocuk Hakları Haftası'nın başladığını görüyoruz arkadaşlar. Yarın da Çocuk Hakları Günü. Ayrıca takvim yaprağımız bin dokuz yüz yirmi iki yılında bugün Tekirdağ'ın düşman işgalinden kurtulduğunu hatırlatıyor bizlere. Yarın başlayacak olan Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi ile ilgili T R T Çocuk olarak biz de bir yapım hazırladık. Bu bölümde çocuk ve medya ilişkisinin eğlenceli örneklerini bulacaksınız ve Türkiye'nin dört bir yanından pek çok arkadaşınızla tanışacaksınız. Hatta bugün kameralarımızı Şanlıurfa'nın Harran ilçesine çevireceğiz ve orada yaşayan arkadaşlarımızın çamurdan yaptıkları mikrofonlarla ve telefonlarla oynadıkları oyunları yakından izleyeceğiz. Programın sonunda da Yıldız Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Şahin Oruç bizlerle tecrübelerini paylaşacak.
Merhaba, benim adım Hasan Arslan, on yaşındayım. Biz Şanlıurfa Harran ilçesinin Köprüce köyünde yaşıyoruz. Harran, kerpiç evleriyle ünlü bir yerdir. Bizim köyümüzde de pek çok ev kerpiçten yapılmıştır. Biz genellikle boş zamanlarımızı sokakta oyunlar oynayarak geçiririz. En sevdiğimiz oyunlardan biri yedi taştır. Bizim köyümüzün içinde büyük bir tepe var. Oradan bütün köy görünüyor. Bizim en sevdiğimiz oyun alanı da bu tepe. Burada çok çocuk olduğu için oyunlarımızda çok kalabalık oluruz. Bizim köyümüzde genellikle kimsenin bilgisayarı yoktur. Bilgisayar ve interneti bir tek okulda kullanabiliyoruz. Şehirde yaşayan arkadaşlarımızın genelde cep telefonu oluyor. Ama bizim burada çocuklar cep telefonu kullanmaz. Zaten telefona pek de ihtiyacımız olmuyor. Biz köyümüzde genellikle kendi oyunlarımızı kendimiz hazırlarız. Çevremizdeki her şeyi oyuncak olarak kullanabiliriz. Çamurdan her türlü oyuncağı yaparız. Oyuncak cep telefonlarımızı da çamurdan kendimiz yaparız.
Dililili. Alo.
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Bugün bize gelsene.
Niye?
Benim bebeklerimle oynarız.
Tamam, geliyorum.
Bir keresinde televizyonda gördüğümüz gibi oyuncak mikrofonumuzu ve telefonumuzu elimize alıp yayın yaptık. Ben sunucu oldum, arkadaşım Kader muhabir oldu. Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi Kader muhabirimiz bizimle ilginç bir haberi paylaşacak.
Evet Hasan, şimdi seninle cep telefonuyla bağlanıyorum. Çocuklar park yapmışlar, çok güzel çamurdan oyuncaklar yapmışlar. Şimdi bunları yapan arkadaşlarımızla konuşacağız.
Ben bebekleri yaptım.
Başka?
Televizyon yaptım. Çizgi film seyrediyorlar şu anda. Bir de keçi yaptım. Yemek yiyor.
Ömer, sen ne yaptın?
Bilgisayar yaptım.
Neden?
İnternette bağlanacağım. Görüntülü konuşacağım. Radyo yaptım müzik dinlemek için.
Buradaki durum bu kadar.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi Kader muhabirimizi defalarca baştan aldık. O gün sunuculuğun gerçekten zor bir iş olduğunu anladım. Evet Kader, bize anlatır mısın? Kader, bizimle paylaşır mısın? Evet Kader, bizimle ne paylaşacaksın? Ben düşünüyorum da eğer bütün arkadaşlarımın bilgisayarı ve cep telefonları olsaydı biz bu kadar eğlenemezdik. Ama olsaydı da internete girip ödevlerimizi daha kolay yapabilirdik. Uzaktaki akrabalarımıza ve arkadaşlarımızla daha kolay iletişim kurabilirdik. Daha çok araştırma yapıp ilginç bilgisayar oyunları oynayabilirdik.
Benim izlemiş olduğum Şanlıurfa'nın Harran ilçesindeki çocuklar, onların yapmış oldukları medya ile alakalı program beni gerçekten çok duygulandırdı. Bunlar aslında çok şanslı çocuklar. Öyle doğal ortamları var ki rahatlıkla kendilerini orada ifade edebiliyorlar. Kendilerini ifade ederken medyayı burada kullanıyorlar. Bununla alakalı oyuncaklar, oyunlar yapmışlar. Bu yaptıkları oyunları, oyuncakları görünce ben de çocukluğumda buna benzer şeyler e, yaptım e, düşüncesiyle o günleri hatırladım. E, Çocuklarımız diyorlar ki biz e, internetimiz olmasa da, medya olmasa da biz eğlenebiliyoruz, biz büyüyebiliyoruz. Ama olduğu takdirde biz e, ödevlerimizi daha güzel yapacağız. E, Medyadan Ne kadar uzak olsalar dahi internete, özellikle internete ve medyaya bir özlemleri de var. Burada medyanın ve internetin kullanımı noktasında çocuklarımızı yetiştirmemiz, çocuklarımızı doğru yetiştirmemiz gerekir. Çünkü gelişmelerden, değişimlerden en çok etkilenen grup zannedersem çocuklar. Medyacılarımızın çocuklarımızın hassasiyetlerini dikkate alarak onlara uygun, onları geliştirecek, onları rencide etmeden, onları kullanmadan programlar yapması herhalde hepimizin arzusudur.
Evet, buradan Şanlıurfalı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz ve onlara selamlarımızı yolluyoruz. Arkadaşlar, Türkiye'de ilk defa çocuk ve yetişkin delegelerin eşit haklara sahip olarak katılacağı birinci Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi yarın başlıyor. Çocuk Vakfı Başkanı Ruhi Şirin amcamızla kongreyi konuştuk.
Uzun bir yolculukla e, kongrenin eşiğine kadar geldik. Yarın Türkiye'de çocuk ve yetişkinlerin katılacağı ilk Çocuk ve Medya Kongresi buluşması gerçekleşecek. E, sizin de ifade ettiğiniz gibi yirmi yedi Mayıs'ta başlayan Çocuk ve Medya Hareketi'nin e, ilk e, olgun meyvesi e, kongre. Umarım çocuklarımız medya ile olan ilişkilerini e, ve görüşlerini e, yansıtırlar. Yetişkinlerle beraber birlikte bir kongre gerçekleştirecekleri için de e, bence bu kongre delegeleri e, dünyanın en şanslı çocuklar arasında sayılabilir. Sonuç şu olabilir: bundan sonraki süreçlerde artık çocuklar da yetişkinlerle birlikte medya süreçlerinde yer alacaklar. Çocuklar medyada kendilerini temsil edecekler, akranlarını temsil edecekler ve sadece çocuklara yönelik medyanın zararları değil, aynı zamanda medya okuryazarlığını gündemlerine almış olacak çocuklar ve medyada çocuğa yönelik programların içeriklerinin geliştirilmesi çerçevesinde de yapılacak çalışmalarda çocuklar görev alacak. E, telefon konuşması yapmamış, cep telefonunun ne olduğunu bilmeyen çocuklar için de onların sesi olmak istiyoruz İstanbul'da gerçekleşecek bu kongreyle ve elbette ki dünya çocukları için de çağrımız olacak bu kongrede çocuklarla birlikte.
Evet arkadaşlar, kongreyle ilgili tüm detayları Haberin Olsun'dan takip edebilirsiniz. Unutmayın diyoruz ve bültenimize eğlenceli bir görüntüyle devam ediyoruz. Bakalım internette izlenme rekorları kıran videomuzda bugün neler neler oluyor.
Çok komikmiş.
Evet arkadaşlar, sevimli dostumuzun eğlenceli klibini de izledik. Şimdi sıra geldi günün gazetelerine. E gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz. Evet arkadaşlar, ilk haberimizle hemen başlıyoruz. iki bin yıllık ayak izleriyle ilgili ilk haberimiz. İzmir'in Torbalı ilçesindeki Metropolis Antik Kenti'nde iki bin yıllık koridor keşfedilmiş. Koridorda genç yaşta bir erkeğin ve bir keçi yavrusunun ayak izlerine rastlanmış. Uzmanlar bunun kültürel anlamda önemli bir buluş olduğunu söylüyor. Evet, sıradaki haberimiz leopardan sonra şimdi de çizgili sırtlan yazıyor. Hemen okuyorum. Nesli tükenme tehlikesi altındaki çizgili sırtlanlar Orman ve Su İşleri Müdürlüğü tarafından Şırnak'ta doğaya konulan foto kapanlarla görüntülenmiş. Ve son haberimiz bademciklerimizle ilgili. Evet, çok sık görülen rahatsızlıklardan biri olan bademcik iltihabı durumunda mutlaka doktora gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizden hatırlatması diyoruz. Evet, haberlerimiz bitti ve sırada hava durumu var. Hava durumuna şöyle kısaca bir göz atalım. Ardından da yayınımıza katılacak arkadaşımızla konuşacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi güneşli. Karadeniz bölgesi bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli. Akdeniz bölgesi bulutlu.
Bu haftaki konumuz.
Evet arkadaşlar, bu akşamki muhabirimiz İç Anadolu bölgesinden olacak. Hattımızda şu anda Aksaray'dan Görkem Yıldız var. Görkem'cim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyi. Sesini duyduk, daha iyi olduk Görkem'cim. Aksaray'da havalar nasıl?
Ee, Aksaray'da havalar e, çok sıcak.
Çok sıcak.
Yani ya birazcık sıcak yani. Ee, arada bir soğuk oluyor.
Yani değişken havalar, güneş yüzünü gösteriyor ama e, sıcak gibi görünse de soğuk da oluyor. O zaman dikkat ediyor musun Görkem'cim dışarı çıkarken?
Evet, dikkat ediyorum.
Değil mi? Dikkat etmekte yarar var çünkü artık Kasım ayındayız. Kış geldi, güneşi görüp de aldanmamak lazım. Peki Görkemciğim, hemen haftanın konusuna geçiyorum.
Evet.
Yarın Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi başlıyor. Bu hafta Çocuk Hakları Haftası da başlıyor.
Evet.
Yarın Çocuk Hakları Günü ve aynı zamanda bu hafta Çocuk Kitapları Haftası. Çok dolu ve güzel bir hafta. O yüzden biz de bu hafta çocuk haklarını konuşmak istiyoruz.
Evet.
Öncelikle çocuk hakları deyince senin aklına neler geliyor?
Ee, çocuk hakları deyince benim aklıma e, tüm çocuğun e, özgür yaşamak mesela. Herkesin, e, tüm çocukların özgür yaşaması.
Hı hı.
E, kurallar çerçevesinde.
Tabii ki. Tabii ki kurallar çerçevesinde. Mesela bizim haklarımız var Görkemciğim. En temel hakkımız yaşama hakkı var.
Evet.
Sağlık hakkımız var, eğitim hakkımız.
Eğitim.
Evet, çok güzel. Peki bu haklar konusunda ne düşünüyorsun? Mesela en çok hangisi ilgini çekiyor? Hangisine önem veriyorsun?
E, burada en çok ben e, spor ve sağlığa önem veriyorum.
Hı.
Çünkü her çocuğun e, spor ve sağlığa en azından e, sağlık her şeyden önce gelir tabii.
Önem. Hı hı.
Bir de e, spor, e, çocukların falan oyun oynamak mesela e, çocukların en doğru.
Hah, oyun oynamak mesela. Spor yapmayı seviyor musun Görkem?
Evet. E, evet.
O yüzden herkes de, her çocuk da spor yapmalı diye düşünüyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Ee, oyun oynama hakkı diyorsun.
Evet.
Aynı zamanda oyun oynamayı da seviyor musun?
Evet.
Yeteri kadar zaman ayırıyor musun?
Evet.
Mesela nasıl programlıyorsun?
Nasıl programlıyorum? Sabah e, okula gidiyorum. Okuldan gelince zaten eve geliyorum. Biraz e, ödevimi yapıyorum. E, sonra e, dersimi falan yaptıktan sonra yemeğimi yiyorum öncelikle. Sonra dışarı çıkıyorum arkadaşlarımla fut, futbol oynuyorum, koşuyorum falan.
Oh, ne kadar güzel. Harika. Hem derslerini çalışıyorsun, hem oyuna zaman ayırıyorsun, arkadaşlarınla vakit geçiriyorsun.
Evet.
E sen çok güzel.
Evet, sürekli yürüyorum.
Sürekli yürüyorsun, spor yapıyorsun.
Yürüyorum.
Çok güzel Görkem.
Evet.
Harika. Peki şimdi bu hafta aynı zamanda çocuk kitapları haftası. Kitap okuyor musun mesela?
Ee, evet okuyorum.
Hı, ne tür kitaplar okumayı seviyorsun Görkem?
Ee, ben aksiyon, macera, e, tarih.
Tarih, aksiyon, macera kitapları seviyorsun. Peki kitap okumaya yeteri kadar zaman ayırabiliyor musun?
Evet. Ee, evet ayırabiliyorum.
Ne kadar güzel. Nasıl ayarlıyorsun peki?
Ee, nasıl ayarlıyorum? Akşam yemeğinden sonra televizyon izlemeye vaktim kalıyor. Ee, o zaman e, bir saatimi kitap okumaya ayırıyorum. Yarım saatte televizyona bakıyorum zaten.
Ne kadar güzel. Günde en azından bir saat mutlaka kitap okuyorsun. Çok güzel. O zaman sen haklarını kullanıyorsun.
Evet.
Ne kadar güzel.
Evet.
Sağlığına önem veriyorsun, sporunu yapıyorsun, kitabını okuyorsun, oyununu oynuyorsun. Harika.
Evet.
Peki Görkemciğim, çok teşekkür ediyorum yorumların için.
Evet.
Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Evet arkadaşlar.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk dergisini muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Evet, bültenimizin sonuna geldik arkadaşlar. Sizler de hava durumu e, muhabiri olmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de biliyorsunuz, haberinolsun et t r t nokta net nokta t r. Şimdi sizlere T R T Çocuğun beğeniyle izlenen çizgi filmi Yılkı Atı'yla iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.